Ahmet Hakan, Hürriyet Gazetesi. O iş bitmesin. Cumhurbaşkanı Erdoğan buzdolabına kaldırdığı çözüm sürecini buzdolabından da çıkarıp çöp tenekesine fırlattı. Nasıl mı? En yüksek sesle şöyle haykırarak, o iş bitti artık. Hayır hayır, o iş bitmesin, o iş bitmemeli, o iş bitemez. Çünkü hala kulaklarımızda çınlamaktadır Tayyip Erdoğan'ın şu sözleri. Biz çözüm için her yola başvururuz. Mesele baldıran zehrini içmekse biz o baldıran zehrini içeriz. Yeter ki bu ülkeye huzur gelsin. Baldıran zehrini içecek denli kararlı olan bir anlayış. Karşısındaki istediği kadar mızıkçılık yapsın, karşısındaki istediği kadar sözünden caysın, karşısındaki istediği kadar barikata, hendeğe abansın, o iş bitirmez, o işi bitirmez, bitiremez, bitirmemeli. Bu ülkeye huzur gelsin diye baldıran zehrini bile içebilecek denli kararlı olan bir siyasetçinin yapması gereken tek bir şey vardır: hendektekinin kulağından tutup barış masasına oturtmak.